Evet, sanıyorum geldi. Dur, ekran gitsin. Şu an sunucuya bağlanılıyor diyor ve güncellememiz geldi. Evet, şimdi sizlerle beraber bir kontrol edelim arkadaşlar. Şuraya bir bakalım. Özellikle şuradaki müziğin sesini de bir kısalım hemen. Şuradaki müziğimizi de bir kapatalım. Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi güncellememizi görüyorsunuz. İşte burada baktığımız zaman daha fazla bilgi, kulüp ligi, haftalık kulüp yarışması, devam etmek için dokun. Her sezon 8 kulüp yarışır. Devam ediyoruz. Etkinlik, 3 etkinlik gününden bahsetmiştik sizlere. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar görebiliyoruz. Hemen şuradan bu abone arkadaşlarımızı bir kapatalım biraz. Daha çok puan, daha çok kupa, daha yüksek okuyamadım orayı. Hafta sonunu da kulüp altını kazanırsınız. Kulüp altınlarını kulüp dükkanında kullanırsınız. Çok güzel bir öğretici yapmışlar aslında. Devam edelim. Evet, bu şekilde. Yani sizler de kafanızı karıştırmamak için tekrar tekrar buraya girip bakabilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi şuraya da geçelim. İşte güç maçı 3 oyun gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bir şeylere bir bakalım. İşte az önce gördüğünüz kulüp altınıydı arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber şöyle kulüplerimize bir bakalım. Yani muhtemelen bütün kulüplerimiz işte kulüp ligi sezonu şeklinde. Burada da ayrı bir sekme var. Etkinlik günü şeklinde burada da ayrı bir sekme var arkadaşlar. Yani kulübümüzde yer alan bütün arkadaşlarımız aslında şöyle baktığımız zaman, yani bizde mesela Oyun TV var. Mert 16 gündür girmiyor. Normal şartlarda kulübümüzde bir kişi fazla olsaydı Mert'i kulüpten atacaklardı. Mert, kulübe gelmen gerekiyor. Artık aktifliğini istiyoruz senin de. Şimdi şöyle bir dükkana bakalım. Ücretsiz bir de mega kutumuz gelmiş. Şimdi ücretsiz mega kutuyu hemen açmayın abi. Bir bakalım eşyalar nelerdir ne değildir. Onları bir görelim. Şu an hemen eşya yapabiliyor muyuz? Onlara bakalım. İşte kulüp ligi de buraya gelmiş arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Burada elmas kapmaca bir maç. Burada gördüğünüz gibi bunlar standart maç oluyor muhtemelen. Ve aşağıdaki de gördüğünüz üzere yarışma maçları, yarışmacı maçlar oluyor. Standart maçlar bir bilet ihtiyacı olurken normal şartlarda yarışmacı maçlarda da 2 bilet ihtiyacımız oluyor. Buraya baktığımız zaman da başka neler var? Arkadaşlar şimdi şöyle bir gelelim eşyalarla alakalı. Muhtemelen eşyalar falan bugün gelmedi mi acaba? Hemen şuna da bir bakıyorum da. Şöyle bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi eşya jetonu çıkma şansı, aksesuar çıkma şansı, yıldız gücü çıkma şansı şu an 0 görünüyor. Demek ki şu an eşyalar daha yok mu? Eşyalar ne zaman gelecek acaba? O zaman kulüp ligiyle beraber gelecek. Evet, biz orada karıştırdık. Çünkü kulüp ligiyle beraber alabileceğiz. Orada eşya jetonu, eşya parçası falan kutular açılınca çıkıyor ya. Mesela şuradan bir bakalım. Burada 5. Abi bende normalde 5 yazmaz. Benim hesabım full. Bende 5 yazmaz. Ne verecek acaba şu an? Bende 5 yazması imkansız. Benim bütün karakterlerim max. Ne geliyor? Bu ne abi?
Abi bütün abi bak aynen. Karakterler nereye max? Karakterler artık seviye atladı. Gördüğünüz gibi bak burada var ya, ben de acaba diğer hesabıma mı girdim dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterlerimizin hepsi seviye 9 olmuş. Dur dur. Ne yapacağız o zaman? Abi o zaman bak işte şimdi bak 1276 kişi var burada. İşte daha sonradan video olarak izleyecek arkadaşlarımız da buraya dikkat etsinler. Bakın burada o zaman yapmanız gereken ne biliyor musunuz? Burada sürekli oynadığınız, sevdiğiniz, yani burada muhtemelen 52 savaşçının hepsini bir anda yükseltmemiz mümkün değil. Hemen birisini sizlerle beraber yapalım. O yüzden ne yapacağız burada? Ben en çok kullandığım savaşçıyı tercih edeceğim. Yani hangisini tercih edeceğim? Burada Surge'ü çok çok fazla kullanıyorum. O yüzden ben burada Surge'ü bir seçeceğim abi. Ne yapacağım? Hemen geliyorum buradan. Brawl Pass sezonlarımıza, ödüllerimize geliyoruz geçtiğimiz sezona. Hemen geliyorum. Buradan 125 güç puanını en çok kullandığım Surge'e veriyorum. Çünkü Surge'e biraz daha hızlandıracağım ve daha çok avantaj sağlattıracağım. Hemen buradan Surge'e 125'i verdim. Çok zor abi. Yükseltmek çok zor. Hemen geliyorum şuradan. 125 daha bir güç puanı var. Tekrar gidiyorum arkadaşlar. Bunu yine Surge'e veriyorum. Tekrar Surge'ümü yükseltiyorum. Normalde Surge'üm max'tı ama yeni gelen 11. seviye durumuyla beraber onu yapacağım. Çünkü birazdan eşyaları da muhtemelen öyle açılacak diye düşünüyorum. Hemen tekrar Surge'e gidiyorum arkadaşlar. Yani ben Surge özelinde oynuyorum şu an. Neden Surge? Çünkü ben en fazla Surge'ü kullanıyorum arkadaşlar. Surge'ü seviyorum. O yüzden Surge'ü de yükseltmeye çalışıyorum. Hemen şu şekilde tekrar Surge'e bir gidiyorum. Sizlerle beraber bir tane yapabilirsek eşya yapacağız diye düşünüyorum. Hemen bakıyorum şöyle. Başka güç puanımız var mı? Yok. O yüzden hemen şu anki sezonumuza geri geliyorum. Bir tanesini yapalım en azından sizlerle. Şöyle bir bakıyorum güç puanları var mı arkadaşlar? Güç puanlarını da Lola'ya verdiğimiz için şu an çok fazla burada da güç puanımız yok. Hemen şuradaki 50'yi de gidelim Surge'e verelim arkadaşlar. Hemen şuradan gittim. Surge'e bir tane daha verdim ve olmazsa şuradaki kutuları açarak devam ediyorum. Surge'ü yükseltebildiğimiz kadar abi Mort hepsi full olduğu için burada yapmak çok zor. Yani gerçekten inanılmaz zor. Şimdi hepsine çıkacak. Surge önemli. Surge'e geldi. Çok iyi. Buradan ne geldi abi? Elmas. Pardon. Elmas <laughs> diyorum. Elmas diyorum. Jeton katlayıcı. Yani tabii ki güç puanı yerine, yani güç puanı olsa daha güzel olurdu ama buradan kutuları açarak gitmek biraz daha bizi zorlayacak ama Surge'ü yükseltmeye çalışacağız şu an elimizden geldiğince. Hemen şuradan bir mega kutu açalım. Surge'e ver. Surge'e ver. Abi yapma. Surge'e ver. Surge önemli bizim için. Şuradan güç puanı hiç mi yok arkadaşlar? Hiç yok arkadaşlar ya. Şu anki sezondan tekrar bir yanlış sezona geldik. Bir dakika. Ben Surge'e istiyorum. Bir dakika, Surge nasıl oldu şu an? Surge'e bir daha bakmak istiyorum arkadaşlar. Abi az kaldı yani şu an için dükkandan alabileceğim bir güç puanı var mı? Güç puanı da yok. Yani dükkandan alabileceğim. O yüzden kutuları açmaya devam ediyoruz. En azından sizlerle beraber bir tane eşya yapalım diye düşünüyorum. Şöyle bir bakıyorum.
Devam. Hala Surge'e gelmedi. Böyle hızlı hızlı Surge'e basmaya çalışıyorum arkadaşlar bütün kutularımızı. Devam ediyoruz. Evet şöyle abi Surge'e hiç mi gelmez ya? Şansa bakar mısın? Ama bütün karakterleri artık böyle yani yapabilecek hiçbir şey yok. Bütün karakterlerimiz o şekilde. Abi Surge'e ver. Güzel bir şey ver Surge'e lütfen. Çok uzun zamandır Surge'e de gelmiyor. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Eşyaları yükseltmek için. İyi, jeton katlayıcılarımız geldi. Buradaki kutular, yani çok fazla kutumuz var. Buradan mutlaka yükseltiriz ama Surge'e dur bir dakika. Ne oldu abi Surge şimdi? Surge'e tekrar bir gidelim. Ben eşyayı Surge yapmak istediğim için az kaldı. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz arkadaşlar önceki sezonumuzdan. Hemen şu şekilde bakıyorum. Daha sonradan video olarak izleyen arkadaşlarımız da lütfen bir tane like atarlarsa muhtemelen buraları da kesebilirim yani, çok emin değilim. Çünkü Surge'e hemen çıkartmam gerekiyor. Diğer karakterlerimiz de gidiyor. Surge çok güzel. 20 de Surge'e geldi. Surge istiyorum. Surge'e istiyorum arkadaşlar. Surge'e. Devam, devam, devam arkadaşlar bu şekilde. Karakterlerimizi yükseltmeye devam. Hemen şu şekilde. Daha Surge'e gelen giden yok. Devam. Şu şekilde hızlıca. Surge'ü bir 900 mü yapmamız gerekiyordu? Kaç güç var? Bir de altına da ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi Surge'ü buradan yükselttiğimiz zaman altına da ihtiyacımız olacak. 636. Az kaldı. Surge için az kaldı. O yüzden devam. Az kaldı arkadaşlar. Az kaldı. Biraz daha sabır. Çok az kaldı. Bakıyorum ne oldu? Bakıyoruz. Şu an kaç yazıyor? 3 yazdı abi. Devam devam. Şöyle devam. 3 yazdı. Vallahi arkadaşlar kaç yazdığına hiç dikkat etmiyorum. Yani şu an hesap <laughs> full olduğu için. O yüzden karakter marakter gelmeyeceği için bana Surge'ün yıldız gücü diyorum. Yani güç puanı lazım. Bana Surge verin. Surge ver. Lütfen Surge ver. Abi Surge de gelmiyor ya. Neyse buradaki kutuları bitiririz. Sıkıntı değil. Şuradan devam ediyorum. Devam ediyorum. Şu şekilde hızlıca devam arkadaşlar. Zaten mecbur bunları da yükselteceğimiz için sıkıntı yok. Yani bütün karakterlerimizi eşya almaya çalışacağımız için bunların hepsi... Aha Surge'e geldi, çok güzel. Devam arkadaşlar. Devam şu şekilde. Yani 90 tane kutu açtım. Daha karakterleri yükseltemedik yani. Bu oldukça zorlayacak bizi görünüyor ama oyunu biraz daha şey yapacak. Yani aslında bazı artık tekrar tekrar hedef koymamız anlamına gelecek. Yapacağız abi ama yani zannetmiyorum. Şuradaki bütün kutuları da açmaya devam edeceğim. Ama Surge'e gelmiyor. Yani çok zor. Surge'e Eşya gelmiyor. Eşya gelmiyor derken güç puanı gelmiyor. Evet arkadaşlar, zaten az önce Brawl Stars resmi hesapları tarafından da bir paylaşım geldi. Savaşçıların 10'dan 11. seviyeye yükseltilmesi konusunda bir sıkıntı yaşıyoruz ve bunun farkındayız şeklinde bir açıklama geldi. Ben de 90 tane kutu açtım. Tamamlayamadım arkadaşlar. Yani güç puanım çok az ama tamamlayacağız. Artık yeni bir amacımız oldu oyunda. Aslında bu güzel bir şey. Çünkü kutu açıyoruz. Kutular bekliyor. Yani yüzlerce binlerce kutu bekliyor belki. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, burada baktığınız zaman eşya jetonu diye bir durum var ama eşya jetonu da evet burada şu an ben savaşçılarımı burada yükseltmediğim için, yani hiçbir savaşçımı yükseltmediğim için o yüzden orada %0 çıkma şansı görünüyor. Evet, şu an oyunumuza girdik rastgele bir haritada. Arkadaşlarımızla önce bakın. Şu an bir dakika. Çalıya girince, evet, çalıya girince hızlanacağız. Vurmayın abi birbirimize. Bakın çalıya girdiğimiz zaman işte gördüğünüz gibi inanılmaz. Yani karakterimizin hızını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Efsane. Bakın burada da bir gerçi arkadaşlarımız hangi eşyaları aldılar bilmiyoruz ama bakın burada Doruk'ta bir simge yok. Bendeki simge de gitti. Bendeki simge de kayboldu. İşte gördüğümüz gibi arkadaşlar. Bir de hızlanalım. Hız basalım, ne olacak? Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde gidiyor. Evet, şöyle bir bakalım. Dostluk maçına girdiğiniz zaman evet eşyaları deneyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Videoya like atıp kanala ücretsiz şekilde abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.